Arkadaşlar ben kabın içine suyu döktüm ve suyu ısıt, ısıtmaya ısın, ısıtıyorum. Gördüğünüz gibi içinde küçük küçük kabarcıklar oluşmaya başladı. Bu kabarcıklar suyun kaynadığını gösteriyor ve su buharı, su buharı yavaş yavaş çıkıyor. Şimdi bunu, bunu su, soğuk havayla karşılaştıracağım. Şimdi bunu soğuk havayla karşılaştıracağım. Gö- Buhar soğuk havayla karşılaşınca so- soğuk havayla karşılaşınca küçük küçük su damla su damlacıklarına dönüştü. Biz buna yoğunlaşma diyoruz.